Bakalım bu elo'da Türkler nasıl?
Match found.
Ha, nasıl ama? Bailing. Oğlum Omen'e sıkıyordu, beni vurdu yanlışlıkla. Nasıl ama?
Last player standing.
yetmiş vurdum.
Helal. Nice round.
Eyvallah abi.
Short var.
Bir tane heal var mı? Heal var mı? Heal var mı?
Var var var.
Ağaç olabilir. Eyvallah abi. Ağaç.
Top mid.
Remaining.
Last top mid'de.
Ha tamam.
Gapli olabilir içinde bir. Aynen biri içinde.
Short. Solda solda.
Last player standing.
Lan Omen flash'ı atmasa vuracağım da onu işte. Omen flash attı ya. Kötü oldu. Gelsenize B Rush. Gel B Rush.
Bekleyin sen. Eyvallah.
Orada orada.
At. üç üç çıktı. Sağ iki. iki sağ gelecek. iki sağ gelecek.
Diğeri solda.
Last player standing.
N T. Dünyanın en zor ilosu burası oğlum. Ha Nuri ne anlatıyorsun kankam sen? Short.
Revive'ım var, orayı alırsak.
Raze'in de ultisi var.
Atsanıza kankam. Smoke atın.
Bence direkt wall çek.
bir H P Omen.
Cypher içeride dikkat. Yeşilde büyük ihtimal.
Yeşilde bir sayfa.
One enemy remaining.
Heaven, Heaven last, Heaven. kırk vurdum. kırk vurdum.
thirty seconds left.
Helal. Dönüyorlar. Bir de markette ulti falan bekletiyor oğlum. O nasıl bir pozisyon?
Fight fight.
Heal var mı? Heal var mı?
E, yüz on yedi, yüz on yedi.
Enemy remaining.
Bekliyor. Bomba patladı be kardeşim. Yeni gelenleri anlatmak gerekiyor.
Siz orada kalın, biz buraya girmeye çalışalım ya.
Gerekirse benden farklı hesapla oynama sebebi hesabım üç gün konuşma yasağı yedi. O yüzden ranked giremiyorum. Yeni hesapta giriyorum.
Abi burada silah var. Silah var içeride.
Bir side. Heaven.
Tamam ben kuruyorum ya.
iki Heaven altı.
Enemy remaining.
Heaven altı, Heaven altı, Heaven altı. Nice. Kanksım <laughs> üç gün yasağı yedik, oturduk. Daha da küfür edemeyiz. Böyle şeyler beni bulur kanka zaten. Sabah bir açtım, oyuna giremiyorum. Ranked atamıyorum. Anla ki. Oğlum kimseyi sövmedim.
Abi büyük ihtimal B'den açılacaklar bu arada abi.
Harbi diyorum bak, kimseyi sövmedim. Ben yedim ilginç bir şekilde. T R'de aim fena. Aim'lik bir şey yok ki oğlum. Geçmiş sağa yatıyor. Kardeşim sonradan pikliyor. Niye başta piklemiyor? Yarın ne yapacaksın oğlum? Yarınlık bir şey yok. Custom oynayabiliyorum.
Kör. Five five.
Heaven pikliyor. Heaven pikliyor. Kankam Heaven'a bir smoke atsaydın lan. Heaven oynuyor Cypher'cım.
Last player standing.
X A bir can, bir can o, bir can o. Aa, o short'taki smoke bitmese oraya rahat fokuslansam böyle.
Birini vurdum. Ne bilmiyorum.
Raze bir can. Bunlar niye bu kadar korkarak oynuyor?
Short geldi short.
Last player standing. Down mid.
thirty seconds left. Enemy remaining.
Kaldır.
Top mid dikkat. Spike alın kanka. Gidin B'ye. Spike al, B'ye git.
Last player standing.
Okey.
Yakın.
Three.
Çok iyisin abi.
One enemy remaining.
Ben de abi.
Helal.
Eyvallah.
Keşke seni kaldırsaydım az önce.
B-Link çıktı.
Çık.
Ya Omen işte kankam o sola geçiyorsan ya of kanka ama yan, biri yanımda oynamasın ya benim.
Mid'de girdi. Ee, B'ye oynuyor. Pardon. Kim ya?
Last player standing.
Omen yüzünden round gitti kankam. Başka açıklaması yok yani.
Spike planted. Thrifty.
Omen kankam midi bana salsana. Klasikle çıktı, B round aldılar kanka. Çık, keşke midde ben olsaydım da onların hep şurada olsaydım da ben vururdum hepsini.
Kalırsan.
Short.
Güzel.
Nice.
Sızarsa söyleyeceğim.
Got him.
Bir tane daha peekliyor.
Thrifty.
Helal.
Helal.
Omen kankam A'ya one way smoke atabiliyorsan atsana. Chat bin abonede güzel çekilişlerim var abonelere özel. Katılmak isteyen varsa abone olabilir. yirmi yedisinde yapacağım çekilişi.
Araba attı.
Var, linkte var.
Heal var mı Sage?
Var. <clears throat> Koşuyorum.
Abi sana ne
Atsana.
Helal.
Spike down. One enemy remaining.
Bir daha main de last main. Main sağ sağ.
Sağda.
Çok iyi.
Nice oğlum. Batu yeni yamadan sonra oyuna içimce. Kanka artık küfür etmiyorum. Ciddiyim bak, etmeyeceğim. O üç gün ban hani yapmam yani. üç gün çok uzun bir süre kanka benim için.
Sızar abi, dikkat edin.
O da var abi.
You will not kill my ally.
Tam backside'a bakın, Belo bende.
thirty seconds left.
Go.
Down B.
Biri backside'da.
One enemy remaining.
Amına koyayım.
Helal.
Öyle abi.
Mid push.
Oynuyor mu?
Çok iyisin abi.
One enemy remaining.
Bir top mid.
Burada da biri Raze Lab biri daha var, iki. C T'ye geliyor.
İki mid, iki mid, iki mid. Pushladı. Market, market, market. B, B dönün kankam. Jett mid'de hala. C T dikkat et Omen.
kırk vurdum midde.
seksen vurdum ben de.
A dönüyor. A dönüyor, A dönüyor. Short, Jett short'ta. Heaven falan dikkat et. İkisi de side.
Spike planted.
üç mermi.
One enemy remaining.
Default, default, default. Yeşil arkası, yeşil arkası. Evet gördüm. Helal oğlum sana.
Evet.
Aa, helal sana.
Aa, A P var hala bir de alsın onu.
Var yine Raze burada.
Here.
Orba alıyor Raze. Side var. Evet,
Enemy remaining. Spike down B.
Güzel.
What? Nice oğlum. Helal lan sana. Bir tane daha var. Omen smoke falan. Top mid, top mid. İkisi de top mid, ikisi de top mid.
Enemy remaining. Spike down.
Elinize sağlık.
Eline sağlık abi.
Defenders win.
Tilt olma oğlum adam.
<laughs> A P player'miş kardeşim benim.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye.
Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş.
Bye.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Çak. Gene gelin. Tamam. O.